Laodikeia Antik Kenti'nden herkese merhaba gençler. Güneşli bir Ekim günü Denizli Pamukkale civarında tarihi yer gezmelerine başladık. Şansımıza 30 derecede bir hava var. Peki Burcu nerede? Burada.
Bu sefer önden gitmeyeceğim bu arada.
Sinirli.
Hep arkadan çekiyorsun ya, saçma oluyor.
Burcu. Burcu sinirli çünkü arabayı otobüslere çarpıyordu. Bahsetmek ister misin?
Abart. Gerçekten şu an.
Otobüs şoförüyle kavga etti.
Arabanın nereye park edildiğine bakar mısın?
Otobüs şoförüyle saç saça baş başa giriyordu neredeyse.
Gayet doğru bir yere park et.
Neyse, umarım sağ salim atlatacağız. Agora'dayız. <laughs> Klasik hemen.
Agora'dayız. Hemen Agora'dayız.
Hemen Agora'dayız. Bakalım. Sanırım umduğumuzdan büyük bir alan ha.
Büyük bu arada.
Daha ufak bir yer bekliyorduk. Büyük gözüküyor. Temiz. Yapısal olarak da bir sıkıntı yok gibi. Şurada bir devam eden çalışmalar var sanırım. Oraya da gideceğiz. Yine.
Şehri yıkan tek şeyin deprem olması. Okudun mu?
Bizi depremler yıkar be Burcu.
Sadece deprem abi. Milattan önce, milattan sonra sürekli depremle yıkılmış.
İşte Anadolu'nun şeyi be, kaderi. Depremler.
Yani savaş gördü mü bilemeyecek gibiyim ama.
Depremler olmasaydı Anadolu şu an Wakanda gibi olurdu. Anadolu forever. <laughs> Ay.
Çok sıcak ya.
Evet, pazar yerine dükkanlar yıkılmış deprem sebebiyle. Gördüğünüz gibi şöyle bakarsak. Oradan değil de buradan mı gitsek ya?
Burası hamam galiba.
Hamam mı? Pazarın yanında. Gördüğünüz gibi içeri girilmesin diye kapatmışlar.
Ölecek gibiyim gözlemeden.
Niye kötü gözleme yedirdi Burcu bize bir de yolda? Gözleme aşkı sebebiyle. Umarım boğulmayız.
Evmiş.
Dedim burası ev. Bunlar ev. Düşün millet şimdi 150 metrekare olsun abi şu bu.
Aa evi.
Bak 20 metrekare burada 10 kişi yaşıyormuş be. 10 kişi.
Gördüğünüz gibi Japonlar sanat aşkıyla, arkeoloji aşkıyla.
Hayır, burası tek bir kişiye ait.
Tek kişi derken
Yani şu kenardakiler yatak odasıymış. Ortasından cadde geçiyormuş evin. Ama bu full ev.
eve bak be. Eve gel.
Mesela bu ne abi?
Güzel. Böyle değişik evin önünde yapılar var. Görebiliyor musunuz acaba? Burcu'nun gölgesi, benim gölgem. Evet. Üstünde desenler var.
Ne olduğunu tabii ki anlamıyorum.
Hadi bakalım. Devam edelim.
Aa gel gel bak, küp var tam ortada.
Evet. Biraz önce ev dediğimiz yerin şöyle üstten
Bak burası çok tatlı.
görülen hali. Buraya girilebiliyor muymuş ya?
Yani bilmiyorum, ben girdim.
Girdik ama. Küpler müpler bir şeyler. Oo, altın var mı ki içinde? Evin içinden geçen sokak sanırım burası da.
Anlıyorum.
Gördüğünüz gibi. Of, saat 3 ve güneş hala yakıyor.
Ben pişiyorum şu an.
Ekim'in sonunda öleceğiz ya. Kahrolsun küresel ısınma.
Bu niye
Hemen vegan olmamız lazım. Herkes vegan olsa böyle olmaz.
Sokak su dağıtım merkeziymiş burası.
Ne dağıtım?
Su dağıtım merkezi.
Su dağıtım merkezi de hiçbir şey göremiyoruz. Sanırım kazılmamış herhalde bu alan.
Bak Suriye Caddesi dedikleri şey o ev yapısının tam ortasından geçen caddeymiş. Oradan buraya çıkıyormuşsun. Ve burada su boru hattı varmış. Aa bayağı iyi. Buradan su dağıtıyorlarmış. Oha çok iyi. Bir biz beceremedik şunu.
Su dağıtmayı mı?
Dijital çağda.
Niye biz de su dağıtıyoruz şehirlere? Bak kazı alanı burası işte. Buraları daha kazmamışlar arkadaşlar.
Gelin çekimi var. Dünyanın en saçma şeyi gerçekten ya.
Düğün çekimi var. Tarihi alanda düğün gelin çekimi.
Şu tarihi alanda gelinlikli fotoğraflar falan acayip sinir oluyorum.
Sen de yaptın. Senin de var. Efes Antik Kenti'nde.
Gelinlikli.
Gelinlikli.
Okey. Umarım o benimdir.
Umarım. Burası üstünü kapatmışlar sanırım. Korunaklı bir bölge olsun diye. Şimdi gideceğiz oraya doğru. Şehir aslında geniş. Burada ama kazı ne kadar devam ediyor bilmiyoruz. O bayağı büyükmüş. Arkaya doğru. Bu böyle sanırım sadece burayı gezebileceğiz bugün.
Bugün burası anca.
Hani bir çift vardı ya yabancı. Taşları almış gitmişler. Ören yerinden.
Taş ev yapmak için diyorsun.
Kanadalılar. Aa, biz bunların alınmadığını bilmiyorduk diye ifade verdiler. Bak şu sütunlar bizim eve yakışır.
Buradan taş toplayıp taş ev yaptılar. Evet. Şehir bayağı buralara kadar çok Perge'den büyük olabilir mi?
Değil ya. O kadar değil.
Ama şöyle Perge daha çok kazıldığı için belki belli olmuyordu.
Hayır.
Buralar hala kazı alanı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Her kıstasımız da Perge ya şu şeyde.
Ama şey ya, Perge'ye göre Perge en büyüğü diyorlar falan.
Daha büyük. Her gittiğimiz yer daha büyük.
Öyle diyor üstatlar. Evet.
Tura katılıp bedava tur mu alsak?
Ama Japonca anlatıyor.
Olsun.
Hadi girelim şuraya, ne varmış bir bakalım ya.
Çok sıcak.
Evet. Burcu yine kiliseni buldun.
İman.
İman gücüyle.
İman. Uğur topuklu ayakkabılarını çıkartma.
Evet. Şuraya. İyi. Buraya topuklu ayakkabıyla gelmeyin arkadaşlar. Hop.
Mozaiklerin güzelliğine.
Kolay gelsin.
Ay şunların güzelliğine bak.
Aa, çok güzel.
Mozaikler çok iyi.
Evet, temizlik ve kazı devam ediyor. Güzel bir alan. Aşağıdan bak. Su hattına bak Burcu. Gördün mü?
Gördüm.
Tuğladan yapılmış. Böyle burayı camla kapatmışlar arkadaşlar.
Bak boruların burada da var.
Sanırım işte altyapı. Ve burada devam ediyor çalışmalar. Oo, Naos. Kocaman.
Daha çok şey duruyor olması çok canım çekiyor benim.
Bu tarafta gördüğünüz gibi mozaikler korunmuş.
Bak mozaiklerin üstü. Kalp yapmış.
Bunlar da mevcut kalıplar.
Kalıp değil canım o, mozaik.
Mozaik tasarımları mı diyelim?
Canım mozaik.
Mozaiğin kendisi mi? Mozaik yani. Mozaik nedir? Bize açıklamak ister misin?
Bak kalpli marka yapmış.
Hani be kalp?
İşte şurada. Bak orada kalp var, orada kalp var, orada kalp var.
Aa, kalp var vallahi ya. İnanılmaz.
Incredible.
Denizlilere bak sen ya.
Güzel bir çalışma alanı. Türkiye'de 10'da 5'i iyi durumda zaten. Yenileme bak burada da fena yenilemeler değil. Gerçekçi. Şuradan alanın genişliğini daha güzel görebilirsiniz.
Bir şey söyleyeceğim. Şurada bir yerde altar masası nerede var? Bak orada şey yazıyormuş. Paolo'nun büyük annesi ve benim büyük annem. Ailemin haç. Neresi ki orası? Fotoğrafta var mı?
Burası işte canım. Tam önündeyiz.
Ben burada bir yazı görebiliyor musun sen? Nereye diyor ki?
İşte burada bir yerdedir ya. Altarın önündeyiz şu an.
Ortadaymış masa bak, yapılış şeklinde.
İşte o kaldırmışlar büyük ihtimalle onu.
Ne varsa Allah'ın evinde var bak, serin serin.
Sanırım devam ettiği için burayı böyle kapatmışlar ama sonra açarlar mı bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim.
Açılabilir.
Kazı alanı diyor zaten.
Devam eden kadar.
Kazı alanı devam ediyor.
Efes'te de vardı böyle bir yer. Orası bitti mi ki?
Oraya biz girmedik. Yeni açmışlar orayı.
Kapalıydı ama orası.
Kapalıydı, açmışlar bu arada orayı. Vaftiz olacaksan.
Oo, vaftizhane gençler, ihtiyacı olanları buraya bekleriz. Vaftizhane. Ve buradan da çıkış. Temple kısmına geldik. Şehrin biraz daha arkasında. Oo, daha buralara gidiyor ya. Bayağı. Çalışmalar şurada, grader falan var. Devam ediyor bak. Şurada alanlar var. Bayağı büyükmüş umduğumuzdan. Evet, güzel. Evet, Temple'ın içerisine girdik.
Gerçekten cennet ne olabilir ya?
Ha?
Yok bir şey.
Gayet güzel. Güzel toparlamışlar. Yukarı çıkıp manzaraya bakalım. Temple sadece burası mı? Şöyle gidiyor mu acaba?
Yani bilemeyecek gibiyim, çok büyük.
Sen sıcaktan bayılacak gibi mi oldun?
<laughs> Şu an hiç gözüm tarih marih görmüyor.
Tarih aşkı 20. dakikada bitti Burcu'nun. Hop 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 hop.
Niye su almadı size? Aa, seyir terası.
Gördüğünüz gibi Japon kafile bizi takip ediyor. Size buraya çıkılıyor mu ya?
Canım sıkılıyor ve bak altına bak.
Oo, aşağıyı görebiliyor musunuz acaba? Biz görüyoruz ama.
Oha, çok güzel.
Olaylar olaylar be. Gençler. Bayağı kemer var aşağıda. Kemerli 3 metre falan yükseklikte bir yapının üstündeyiz şu an.
Şeyin üst güzelliğini görebiliyor musun? Bak şey kolonların bak.
Evet.
Üstünde şey var. Birinin fotoğrafı var.
Kolonların üstünde çocuk ikonu gibi bir şeyler var.
Çocuk değil o bu arada.
Şurası da biraz önce çıktığımız yer. Burası da geldiğimiz yer.
Oha çok güzel öteki kolon.
O bayağı şimdi büyüklüğünü daha net görebilirsiniz. Böyle geniş bir araziymiş. Sanırım şurada da kazı için devam eden şeyler,
Çok büyük ya.
çalışmaların yürütüldüğü yer olabilir. Taş yığınları falan var çünkü.
O gel.
Evet, Temple'dan da çıktık. Neresiymiş burası? Septimus Severus
Niyamu diye bir şey.
Piamu. Şöyle büyükçe bir kütüphane gibi bir yapı herhalde ya. Şöyle görebiliyor musunuz?
Şu bak 3D çizim.
3D çizimden çok eskimiş gözükmüyor çizimler. Ama büyükçe bir kütüphanemsi yapıya benziyor. Şurada havuzlar var. Küçük. Havuzdur herhalde onlar. Değil mi? Birleştirmişler. Evet. İyi toparlanıp belli. Acaba ne? İçi gözüküyor mu?
Ya boş bir şey yok içinde, dümdüz ya.
İçi boşmuş. Ha. Şöyle. Evet. Gidebildiğimiz yere kadar gidelim bakalım. Bence buranın daha çok işi var. Böyle toparlamışlar ama son şehri oluşturma çalışmaları yapılmamış gibi. Burcu, ne diyorsun?
Ne, sen ne öneriyorsun mesela? Ne yapsın insanlar?
Ya hızlıca bence burayı Ağaoğlu'na ya da Kolin ortaklığında yapılabilir burası. Hani sonuçta inşaat sektörünün önde gelenleri onlar da.
Çok hızlı olur değil mi?
Baksanıza arkadaşlar, burası bitmez.
Aa, gel gel, bu kalemun var.
Arkeologlar tek başına bitiremez burayı.
Nereye gittin?
Yabani hayvan mı?
Bu kalemun.
Bu kalemun değil de kertenkele olmasın.
Yok be, kafası topalaktı.
Umarım kapmaz bizi.
Tarihi bu kalemun.
Bak Jokey Kulübü.
Tüm at severleri buraya bekliyoruz. Yeşillerin Jokey Kulübü'ne geldik. Hemen Temple'ın yanında. Yarışlara buradan kayıt olabilirsiniz.
Kayıt süreci başladı. Al bak.
Bahisler buradan oynanıyor gördüğünüz gibi. Şurada. Çıkışta da elinizi yüzünüzü yıkayacağınız çeşmeler mevcut.
Abi Jokey Kulübü ne ya?
Oo, bu tarafta da olaylar ya, inanılmaz.
Ay bitmeyecek bir şey.
Bu şehir bitmez. Ta şuralarda var ya. Ta öbür tarafta da varmış. Olacak iş değil. Denizli Belediyesi. Biraz daha hızlanalım lütfen. Evet. Gördüğünüz gibi
Bunu kaldırmışlar.
kaldırmışlar. O yüzden girdik arkadaşlar. Burada kazı devam etmiyor. Yoksa biz kesinlikle kazı alanına girmeyiz. Ay, bir şeyler zıplıyor orada. Neyse, yılan mılan çıkar, gidelim.
<laughs> Bitti tarih sevgin. Jokey Kulübü güzel.
Evet, taş yığınlarını görebilirsiniz arkadaşlar.
Ya bir şey söyleyeceğim. Mesela bunları böyle biriktiriyorlar ama nereye hangi parça gelecek nereden bilecekler mesela?
İşte biraz önce söylemeye çalıştığım oydu. Allah Allah, biz ne diyoruz sabahtan beri, bunları tek başına yapamaz arkeologlar.
Ay ya
Destek alsınlar abi. Baksanıza arkadaşlar. Sadece taş toplanmış. Yani koskoca şehirde taşları toplamışsınız. Öyle duruyor.
sen yükseldin mi gereksiz?
Olacak iş değil. İlber Ortaylı neredesin? Celal abi.
Kesin buna diyecek bir şey var.
Kesin vardır Celal'le İlber'in. Göbeğinden atacak bir şeyleri vardır yine buna da. Nereye gidiyorsun acaba? Tarla gördün yine yürüyorsun. Ha?
Düz yol yolunca gözü.
Nereye gidiyorsun? Oradan geldik zaten. Temple değil mi orada? Değilmiş ya.
Ya değil Dark Temple olsa anlarsın.
Değil. Evet. Yine devam eden
Vay. Vay vay şey burası da kesin bir şey caddesi.
kazı alanı. Buraya giremiyoruz.
Sesli.
Aşağısı kapalı.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha, şuradan giriliyor herhalde.
Giriliyor da.
Şuradan geldik. Böyle gelseydik girebilirdik. Biz buradan döndüğümüz için.
Şu arkada bir şeyler var.
Şuradaki olayları incelemeye gidelim. Büyük sütunlar var. Ne olduğu belirsiz.
Caddedir kesin.
Anadolu Bulvarı'na doğru gidiyoruz. Evet, biraz önce gösterdiğim o ileride dediğimiz alana geldik. Burası da mozaikli alan, kilise olabilir diyor. Şehrin sonuna doğru. Hala bu Laodikeia'ya gelmek isteyenlere en az bir yarım gün ayırmalarını öneriyorum. Baksanıza bayağı büyük ve biz bir süredir gezmemize rağmen ki üstün körü geziyoruz aslında.
Daha üçte birini gezmedik.
Üçte birini bitirmemiş olabiliriz. Rahat rahat gezmek istiyorsanız yarım gün ayırın. Burada da mozaikli alanda çalışmalar devam ediyor. Güzel. En azından mutluluk verici bir alan.
Allah aşkına geldi bak.
Oo, manzarayı kes. Manzarayı kes. Güzel. Burada çalışma alanında temizlik yapılan masayı görebilirsiniz arkeologların. Ah be, şu tarla bizim olsaydı ne güzel olurdu ya.
Gene tarla ya.
Vallahi. Şöyle
Antik kente 5 dakika.
antik kente 5 dakika tarla. Evet. Dediğim gibi buraya gelmek istiyorsanız Denizli'nin çıkışında hemen bir yarım gün ayırmanızı kesinlikle öneriyoruz.
Antik tiyatro şurada.
Tiyatro var diyorlar, bir de orayı görelim. Evet, şehrin girişinden karşıya doğru geldiğinizde de antik tiyatroyla karşılaşıyorsunuz. Sanırım yaşayan bir tiyatro çünkü bayağı düzgün. Aşağıda ahşap bir sahne var. Gördüğünüz gibi en az 2000 kişi diyorum ben.
Rahat vardır.
2000 kişi olabilir. Gayet güzel dizayn edilmiş bu arada.
Daha fazla da olabilir. İçi güzel olmuş.
İçi güzel. Gelip burada kapanışı yapıp bir kolanızı içip şehri yorumlayabilirsiniz.
Cidden ya, bir kola mola bir şey içelim ya.
Ne oldu ya? Tarih seni yordu Burcu. Bilgi notuna ulaştık. Antik tiyatro 8000 kişilikmiş arkadaşlar. 2000 değil.
2000 ne ya? 2000 ne?
2000 değil, 8000 kişilikmiş. Buraya üst üste oturtuyorlar herhalde insanları. Bir de bu açıdan bakalım.
Yok vardır ya. Şehir nüfusu kadar yapıyorlarsa vardır.
O zaman da işte şehir nüfusu 8-10 bin civarında sanırım. Şöyle baksanıza, böyle gidiyor. Ucu bucağı gözükmüyor. Şurada vinçler var. Görebiliyor musunuz acaba? Biz bu güneşte oraya imkansız gidemeyiz yani.
Canım önünden geçeriz hadi zaten otoparka gideceğiz Tarık, abartma hadi.
Nasıl önünden ya? Orası orası değil ya. Orası değil.
Hadi.
Mesafeler açısından şöyle söyleyeyim. Mevcutta ortadan kilise 80, Peristeri ev 175 ve şu taraftan geldiğimiz tiyatro 200-300 metre mesafede. Bu bölgede ise şurada böyle güneşten çok gözükmeyen stadyum, Güney Hamamı, Güney Agorası yaklaşık 400-500 ve 600 metre mesafedeymiş. Gördüğünüz gibi nefes nefese kaldık yürümekten.
Gel bakalım ters ışık diyor.
Evet, her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsanız Laodikeia'ya mutlaka gelmenizi öneriyorum. Ama sabah erken, az güneşli saatlerde lütfen. Şu an biz 2-2,5 saattir yürüyoruz ama bitiremedik şehri. Dediğim gibi biraz önce yarım gün demiştim. Bence tam gün ayırın. Sandviçinizi, kolanızı alın. Gezin be. Yaşayın bu tarihi.